Sen
Bura bura Claw buraya smokladı. Bura bura.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
B'yi smokladı. Shift shift.
Sen ne yaptın ya? Üçte üç.
Bir düşman kaldı.
Dörtte dört.
H S yedi.
Videoyu burada böldüğüm için sizden özür dilerim. Öncelik olarak hepinize teşekkür ederim. Daha fazla videoyu bölmeden anlatacağım konuya geleyim. otuz dört bine yakın görüntülenmemiz var. Ve yüz saate yakın izlenmemiz var. Ayrıca dokuz yüz yirmi aboneye ulaştık sayenizde. dokuz yüz yirmi bir oldu hatta şu an. <laughs> Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yani bizi desteklediğiniz için. İnşallah sizler sayesinde büyük kocaman bir aile olacağız.
Çıktı gitti mi?
Şimdi scope'a çıkarayım biraz bunu ya.
Bir düşman kaldı.
Lan yanlışlıkla adam vurdum ya. Kimse de izlemedi. Tüh.
Ortada şey var.
Sumo flash'ını Bir kere ateş et.
Burası.
Benim sesim.
Tamam.
Tamam. Gel gel bir daha gel. Bir daha gel. Bir daha gel. Bir daha ateş et. Ateş et. Tamam. Gelecek önüme.
Burası.
Bir daha gel, bir daha gel. Kaç, kaç, kaç. İkimiz de kaç.
Arka gelmiş gelmiş amına koyayım ya.
Yakar.
Ultiyle gideyim en azından birini vurayım bari.
Hadi biraz hareket.
Şimdi ölmem lazım. Ultiden sonra gidemem lazım. Adamlar kazansın, kazanması için. Ya inan yanlışlıkla vurdum ya.
Şimdi
Dikkat.
Ben yandım ikisini.
Canavar geliyor. Şimdi baş başayız.
Spike B'de düştü.
Beni korumanız lazım.
Yürü git.
Solda solda bir, solda bir. Duvarın köşesi.
Bir düşman kaldı.
Smoke içinde o, smoke içinde. Arkan gelebilir bu arada.
Başlıyor bak, sikeyim bu yapacağı işi ya.
Aldım. Tim hazır. Hadi biraz hareket.
Spike A'da düştü.
Tamam. Geldim ben yanındayım, sıkıntı yok.
Yük kalmadı. Dolduruyorum.
Sıkıntı yok, gitmeyin.
Gözlere dikkat. Gözlere dikkat.
Smoke'tadır.
Buraya bakın. Bir düşman kaldı.
Helal.
Bura bura Claw buraya smokladı. Bura bura.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
B'yi smokladı.
Hedef yerde. Yakar. Çift hazır.
Spike ortada düştü.
Hadi biraz hareket. Pardon bro.
Dolduruyorum. Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Bir düşman kaldı.
Sağda. Helal elinize sağlık.
Sakin ol canım.
Spike B'de görüldü.
Herkesten kahraman olmaz.
Cam ah.
Dikkat. Ciddiyet mi istedin? Al sana ciddiyet.
Yalnız savunmada çok fazla oyun verdik amına koyayım. Ha, şu iki oyunu almamız lazım.
Ortada düşman görüldü.
Sen bir soda iç. Yakar.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Dikkat.
Orada.
Bakma.
Gözlere dikkat.
İşte bunlarla uğraş.
Diyorlar ya.
Baya baya öldü bu.
A gitsin biri.
Güldük eğlendik. Ölme vakti. Çok geç. Ultim hazır.
E.
Üçte üç.
Rakibe biraz fazla tolerans tanıdım bence. Ben bu el bir ace atayım da kiminle oynadıklarını bir bilsinler, hissetsinler diye hissediyorum.
Ha?
Shift shift.
Sen ne yaptın ya? Üçte üç. Gözlere dikkat.
Kur kur kur.
Senin için.
Yakar.
Bir düşman kaldı.
Dörtte dört.
Ben zaten ace atacağımı söylemiştim.
Anneniz ateşle oynamayın demedi mi?
Helal.
<laughs> Sağ ol.
Yıldızın par...
Ultim hazır.
Biri A mid dönüyor.
Kalk yerine yat.
Bir düşman kaldı.
Hadi biraz hareket.
Spike ortada düştü.
Çok geç. Hop yukarı. Aa, kaptım Spike'ı.
Oğlum gelmeniz lazım.
Sağda.
Bir düşman kaldı.
Adamsın. Kanka korusan adamı. Şş, Özkan.
Spike yerinde.
Nasıl olacak? Belli bir düzen oluştu mu?
Teçhizat lazım. Eyvallah. Silah var. Bitti gitti.
Gözlere dikkat.
Ananı. Seç bunu vurup beni kaldırırsan.
Dolduruyorum.
Sova ok attığın yerde ben varım.
Beni kaldırsana.
Seycan, Seycan, Seycan.
Canı yok.
Tamam kimse yok yanında, kimse yok. Kaldırsın, kaldırsın.
Görevin daha bitmedi.
Clove geliyor. Phoenix de midde.
Seycan, Seycan.
Niye birbirinize söylüyorsun?
Canı yok.
Alırım diyor amına. Yarrağımı alırsın.
Çıktı gitti mi?
Tamam ar demiş. A'da sağ köşede şey var.
Baş başayım.
Şey. Phoenix önünde. Ben middeyim.
Sen?
Sunset.
Orası mı?
Sunset. Sunset. Geliyoruz.
Oy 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 oy.
Amca vurdum amına.
Hareket.
Mid midde Odin.
Midde ulti açtı.
Son oyuncu.
He. Mid'e geldik iki. Clove hala B'de. De bekliyor bak, sol köşede duruyor, Odin'le bekliyor.
Son otuz
Dümdüz midde Aysa var. Ulti. Öyle şu salağa vursun beni ya.
Hadi
Ayakta kalan son oyuncu.
Spike'ı yerleştir.
Dönüyoruz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Phoenix site içindeyiz.
Canavar geliyor.
Çözüyor.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca. Saldıranlar kazandı.
Olmaz mı sandın?
Adam hile abi. <laughs> Takıldı bir tane.
Ay bir şey diyeyim mi? Bu kadar çevirip bir roundda kaybetmek çok koyardı ya.
Ben, Vermezdim.